Türk Dünyası Yörük Türkmen Birliği, Bursa Teknik Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenecek Türk Dünyası Bilim Ödülleri programı için Hürriyet Tarihi Hamidiye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda konuşan Türk Dünyası Yörük Türkmen Birliği Genel Başkanı İrfan Tatlıoğlu, Türk tarihine dikkat çekti, örnekler verdi.
Türk Dünyası Bilim Ödülleri veriyoruz. Bu Türk Dünyası Bilim Ödülleri nereden çıktı? Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, tarihimize baktığımız zaman bizler ilimde, bilimde, fende, ticarette dünyaya ders vermiş insanlarız. Ders vermiş bir toplumuz. Ama nedense biz kendi geçmişimizi bilmediğimiz için bazen başkalarına özentimiz oluyor. Ben hep örnek veriyorum. Mesela bizim gençlerimizin hepsi 300 Spartalı'yı çok sever, bilir. 300 Spartalı diye tarihte bir olay yok. Ama bizim tarihimizde 1371 yılında Çirmen Savaşı var. Sırp-Sındı Savaşı'nın hemen arkasında 800 akıncı 70 bin Sırp ordusunu yeniyor ve teslim alıyor. Ama bunu bizim gençlerimiz bilmiyor. Hani diyoruz ya Bursa'nın değerlerine değer katalım diye. Biz buradan Türk dünyasının değerini Bursa'da anımsatmak istiyoruz.
Tatlıoğlu, 21. yüzyılın Türk yüzyılı olarak koyulan hedefe katkı sunmak istediklerini belirtti.
Türk dünyasına önemli katkılar sağlamak için bir de 21. yüzyıl Türk yüzyılı olacak diye bir hedef koyduk ya ülke olarak. Bu hedef doğrultusunda bunun içine neler katabiliriz, ne kadar faydamız olur diye bir yürüyüşümüz var. Ama ne kadar yürüyebiliyoruz, kaç kilometre hızla gidebiliyoruz bilmiyorum ama sizlerle beraber olunca daha hızlı, daha güzel hedeflere gideriz diye düşünüyoruz. Çünkü Türk yüzyılı olmasının önemli sebepleri var. Benim ecdadım hiçbir zaman geçmişte haksızlık, hukuksuzluk yapmamış, savaş dışında hiç kimseyi öldürmemiş, savaşlarda da yaşlıyı, kadını, çoluğu, çocuğu öldürmemiş. Bugün dünya çocukları paramparça ediyor. Biraz bizim dünyaya yön vermeye ihtiyaç var insanlar için diye düşünüyorum.
Türk Dünyası Yörük Türkmen Birliği Düzenleme Kurulu Başkanı ve Birlik Genel Sekreteri Cemal Akkuş, Türk topraklarında yaşamış bilim insanlarına dikkat çekti. Projenin detaylarını da açıkladı.
Bursa Teknik Üniversitesi ev sahipliğinde yapacağımız bu bilim ödülleri, bilimde öncü Türkler sloganını yeniden hayata geçirmekle ilgili atacağımız önemli bir adım olarak görüyorum. Zira Avrupa'nın karanlık çağı dediği ve gerçekten sefalet içerisinde yaşadığı bir dönemde bizim medeniyetimiz altın çağını yaşıyordu. Avrupa'nın gerçekten karanlık çağı dediği dönemde Türk İslam medeniyeti altın çağını yaşıyordu. Çünkü El Cezeri'den tutun İbn Haldun'a, İbn Sina'dan tutun El Cezeri'ye kadar dünyaya yön vermiş ve bugünkü bilimlerin temellerini oluşturmuş insanlar o dönemde yaşadı. Biz bu anlamda artık bu çalışmaların yine ve yeniden Türkiye'de yapıldığı ve bu akademik bilimsel çalışmaların tüm gücüyle aynı alanlarda devam ettiğine dikkat çekmek istedik. 27 dalda 29 ödül vereceğiz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Onur Ödülü, bir tanesi Türk Dünyasına Vefa Ödülü, diğer 27 tanesi matematikten kimyaya, fizikten robot bilime kadar önemli dallarda dünyada en iyisi olan hocalara ödüllerini vereceğiz.